Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalımıza hoş geldiniz. Eren'le böyle güneşli bir gün Antalya'da geziyoruz. Ve antik kentteyiz. Böyle yılana benziyor. Sanki dili bile var gibi. Ee, çok ilgimizi çekti. Sizlere de bunu paylaşmak ve tanıtmak istedik. Böyle zambak gibi yaprakları var. Şöyle yaprakları şunlar oluyor. Bakın, tıpkı yılana benziyor. Yılanın kafası gibi. Şöyle bakın. Çizgili bir rengi var alt kısmının ve sanki bu da dili. Biz benzettik, bakın bakalım. Benzetenler var mı? Çok değişik, ilginç. Bu bunun çiçeği oluyor. Harika. Bence çok güzel. Sayma ablamız gelmiş. Merhaba ablam, kolay gelsin diyor. Merhaba, hoş geldin. Böyle harika. Çok güzel. Ben benzettim. Yani yanımda olan birkaç kişi, onlar da baktı. Ve biz yılana benzettik ve yılan çiçeği koyduk adını. Kendimiz koyduk. Hoş geldiniz. Mutlu günler dilerim sizlere. Biz de böyle güneşli güzel bir günden geziyoruz. Şöyle bir antik kent burası. Şöyle ileride çalışmalar var. Şöyle bir tur döneyim. Bakın papatyalar açmış, çok güzel. Her yer çok güzel maşallah. Bunları göstereyim sizlere ve kalkacağım. Şöyle bir dolanacağım. Var mı benzeten benim gibi? Yani resimini çekip araştıracağım bakalım. İsmi var mı, bir ismiyle geçmiş mi? Araştırma yapmadım. Sadece kendimiz böyle yılan çiçeği diye isim koyduk. Gayet de hoş ve güzel. Nevik mi o yılan, onu, onu da der, derler diyor. Ha, ben hiç bilmiyorum ismini. Bilgim yok bu bitkiyle. Nevik mi demiş. Nevikmiş mi ismi? Öyle araştırayım bakalım ne çıkacak. Yılan e, otu da derler. Evet, biz de böyle hiçbir şey bilmeden yılan otu değil de yılan çiçeği diye isim koyduk buna. <laughs> Gayet güzel görünüyor. İlk defa karşılaştım bu bitkiyle. Belki ben gibi ilk defa karşılaşanlar vardır.
Güzel bir antik kent burası. Şöyle bir kısacık dolaştırayım sizleri isterseniz. Bakın ilk önce buralarda gördüm bir iki ama çok ilgimi çekmemişti. İleriye geçince e, çok da fazla görünce bir arada da güzel duruyorlar. Hemen sizlere paylaşmak istedim. Bakın böyle minicik minicik böyle seyrek seyrek her yerde çiçek açmış durumdalar. Burası Side. Bakın çok güzel bir işçilik var. Taşlarda oyma. Her bir taşı farklı şekilde oyup işlemişler. Hepsi birbirinden güzel. Bakın şöyle. Çok güzel. Bakın her biri farklı. Gayet güzel. Bakın. Yani bu taşı işlemek hiç de kolay değildir. Bu farklı yine. Hepsi birbirinden farklı. Yeriz biz onu diyor. Şifadır, yapımı zordur diyor. Ona benzemiyor sanki ama o. Bu daha farklı. Yenileni ben de biliyorum. Pancar diyorlar, pazı diyorlar. Değişik değişik. Yenileni var. Evet, uzun bir emekten geçiyor. Elini ısırmaması için, ağzında bir yakıcı tat bırakmaması için. Sanki bu farklı. Onun daha boduru, kısa boylusu. Bakın nasıl güzel bir işçilik. Yani çok güzel. Hele bu taş. Hepsi birbirinden güzel. Harika. Şöyle burayı da göstereyim size. Böyle. Yıllardır böyle burası. Eski. Güzel tarihi bir yer. Beğeni bırakırsanız destek olmuş olursunuz kanalıma ve videoma. Teşekkür ederim sizlere. Burası turistik bir yer. Adana'dan selamlar. Allah kolaylık versin diyor Rabia Kırcı. Aleyküm selam. Adana'ya da benden çok selam olsun. Teşekkür ediyorum. Bakayım.
Yes.
You're welcome.
Aa, evet. Ne?
It's a pool.
Evet evet, arabanın kumandası.
Camera.
Yeah. Şöyle şuradan bir geçelim. Okumak isteyenler için şöyle ne var ne yok burada yazmışlar hepsini. Tek tek anlatmışlar. Saime Şahin. Sizi ben bulmam biraz zor. Hani siz beni bulabilirsiniz. Ee, Instagram adresim evdeki çiçeklerim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Böyle ısırgan otu var bolca. Çok da faydalı. Tabii ki şu an elinize eldiven giymeden toplamanız biraz imkansız. Elinizi ısırır. Ben istiyorum aslında bunu toplayıp kurutup çay falan da yapmayı. Şunlar ısırgan otu. Gayet güzel. Böyle. Bu taraf hamammış eskiden. Hamam olarak kullanılıyormuş. Boruları falan bile vardı. Şu an nerede kaldığını ben de göremiyorum. Sürekli çünkü eşeleniyor bir şeyler. E, yerleri kaybolabiliyor. Bakın ne güzel papatyalar. Böyle doğa içerisinde. Çok güzel. Evet.
Sizlere yılan çiçeğini göstermek istedim. Şöyle bir kısa bir gezinti yapmış olduk antik kentte. Umarım eğlenceli, kısa da olsa güzel zamanlar geçirtmişizdir. Kendinize iyi bakın. Gelip katıldığınız için teşekkür ediyorum sizlere. Beğeni de bırakırsanız destek olmuş olursunuz. Kanalıma da abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.